Ceren Yaldız doğum günü canlı yayını yaptı. Hep beraber izleyelim. Ceren Yaldız.
Ve herkes evlerine gitti yetişmek için. Yani yasakları çiğnemiş olmadık. Zaten kişi sayısının da sınırını aşmadık. on kişi falandık zaten toplam. Hani size dedim ya kişi sayısı var, hani toplam on kişi olabiliyoruz. Bu koronadan dolayıydı zaten. Hani kurallara özen göstererek özellikle hani e, zaten şey yaptık. Ama bilmiyorum. E, sadece bir özel günümde bunu yaptım ama sizler zaten görüyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlar. Hani birazcık etrafa bakarsanız ben sadece bir günümde bunu yaparken insanlar aslında her gün... Neyse arkadaşlar, şimdi bunu yazmanızı istemiyorum sizlerden. Ee, şu an Şubat altı, yani bugün benim doğum günüm. Bir sürü hediye göndermişsiniz bana. Bu hediyeleri sizlerle birlikte açacağımızı söylemiştim. Yetişirse hepsini açmaya çalışacağım hediyelerin. Ee, ama yetişmeyecek gibi çünkü gerçekten yüz tane falan kargo var sanırım. Çok teşekkür ediyorum öpücük için. <laughs> Sinem çok teşekkür ederim hediyeler için. Bunlar da doğum günü hediyelerim sanırım. Çok teşekkürler. Arkadaşlar doğum günümü kutladılar aşağıda. Ee, uzun makarnalar falan gitti, Yusuflar falan öyle. Ben de eve geldim sizlere yayın açmak için. Annem var zaten. Annemle ikimiziz. Ee, evimde yok yani farklı kişiler. Bu tarzda kurallara uyuyorum hani. Ee, özel günümde böyle bir şey yaptım ama aslında buna bile piş- pişman oldum yani buna bile. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Ben iyi ki doğduysam size de şunu söylemek istiyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Her neyse. Şimdi kargo konumuza geçiyoruz. Ben bunu geçen yayınlarda da söylemiştim ama yeniden açıklama yapacağım. Şimdi bana e, kargo göndermiş olanların bazılarının e, kargoları geri gidebilir. Yani geri iadeye gidebilir. Çünkü şöyle, ben kendi evimin adresini vermek istemediğim için Aras Kargo şubesini, yani bizim bize yakın olan Aras Kargo'nun şubesini verdim. Ee, orası da benim adresimmiş gibi hani sizler gönderdiniz ama şöyle Aras Kargo'dan değil de farklı farklı kargolardan gönderenler olmuş arkadaşlar. Mesela P T T'den gönderdiği zaman Aras Kargo alamıyor. Çünkü Aras Kargo Aras Kargo ile göndermeniz gerekiyor. O yüzden bazılarınızın hediyeleri sizlere geri iade olabilir. Sizler de aynı şekilde verdiğim adrese Aras Kargo ile e, hediyeyi yollayabilirsiniz. Yani hazırladıysanız. Özellikle bir şey yapmanızı bu saatten sonra istemiyorum. Doğum günü hediyelerim gerçekten yani çok fazla. Ben gerçekten bu kadar hayal etmemiştim. Bunlar bir de sadece, pardon Aras Kargo diyorum. Pardon anne. Sürat Kargo'ydu değil mi? Annem duymuyor evet. Arkadaşlar Sürat Kargo'nun adresini vermiştim. Sürat Kargo'yu Sürat Kargo ile göndermeniz lazım. Sizler Aras Kargo ile Sürat Kargo'ya, yani benim verdiğim adres Sürat Kargo, Aras Kargo ile mesela Sürat Kargo'ya gönderirseniz o geri iade olur ve o bana gelmedi. Ee, sizlerin benim verdiğim adresi Sürat Kargo'dan o benim verdiğim Sürat Kargo adresine göndermeniz gerekiyor. Onlar bana benim evime zaten teslim ediyorlar.
Bu şekilde e, hediyeler falan gönderdiğiniz şeyler geri iade olursa üzülmeyin. Sürat kargoyu sürat kargo ile geri gönderin. Ben zaten onlar ya bana getirir ya da ben gider şubeye bakarım. Gerçekten bu kadar hediye geleceğini tahmin etmemiştim. Çok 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 fazla var. Bilmiyorum, ben şok oldum. Hani dün parti falan filan yaptık. Biliyorsunuz yani parti denmez de bir kutlama tarzında bir şey. Çünkü on kişiydik toplasanız arkadaşlar. Ee, diyorsunuz onu neden çağırmadın, bunu neden çağırmadın? Hani sınır var zaten. Emre'cim çok teşekkür ediyorum. Hani kurallara uymak adına zaten çok fazla kişi çağırmadık ve büyük bir yat tutmadık. Zaten e, evet haberleri çıktığımızı biliyoruz. Artık haberleri çıktığın olayını yazmazsanız çok sevinirim. Çünkü bu durum beni üzdü. Bu şekilde e, eğer sizlere kötü örnek olduysam bu konuda gerçekten çok özür diliyorum sizlerden de. Sadece özel günde böyle bir şey yapmak istedim. Sizlere de zaten söyledim. Ama onun dışında cumartesi pazar sürekli evdeyim. Saat dokuzda evimdeyim, dışarıda değilim. Yani evime e, başka insanlar gelmiyor. Sadece annemle biz evde yaşıyoruz. Ve farklı arkadaşlarımla da görüştüğümde mutlaka maskemi takıyorum ve hijyen kurallarıma tabii ki uyuyorum. Sizin de böyle yapmanız lazım. Eve geldiğimde ellerimi yıkıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum, şunu yapıyorum. Çünkü gerçekten ciddi bir mesele. En başından beri en çok hassas davranan aslında bu meseleye karşı. Yani e, gerçekten ben de çok hassas davranıyorum bu meseleye karşı. Bu şekilde e, ceza yedik mi bilmiyorum. Onu yarın büyük ihtimalle öğreniriz. Ben sizlere haber eder miyim bilmiyorum. Bu şekilde sizlere kötü kötü örnek olduysam eğer sizlerden özür dilemek istedim. Ee, sadece böyle ama sizler de gözlerinizi açın. Yani bilmiyorum, evimde <laughs> annem ve ben sadece yaşıyoruz, başka hani ne bileyim on kişi falan yok, neyse. Hadi o zaman kargolarımızı açmaya geçelim arkadaşlar. Şimdi böyle bir kargom var. Annem bana bir makas getirmiş. Ee, nim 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 nim. Evet, uzun makarnalar bana, e, uzun makarna Yusuf Samet bana sürpriz yapmışlar. Mehmet de gelmiş. O şekilde yani konuştuk normal ama kırgınım. Yani ne olursa olsun ortalığı yıkar gelirdim ben ama olsun, ben kırgınım ama sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. <clears throat> Bu arada nasıl kargoların geldiğini şeyde Instagram story'imde çektim arkadaşlar. Hani e, yayının haberini verirken şöyle çektim. Sonra bir de buraları çektim. Gerçekten çok fazla kargo var ve sadece hani sürat kargoyla gelenler bunlar. <laughs> E, birçoğu da P T T ile göndermiş mesela. Onlar geri iade edilecek. Yani bu hediyeler şu anda bana gönderilenlerin, sizin bana gönderdiklerinizin üçte biri falan. Öyle. <clears throat> Bu kadar geleceğini tahmin etmedim. Ay ne oluyor benim ya? <laughs> Sürat kargo arkadaşlar. Zaten Instagram hesabımda paylaştım. Şimdi açıyoruz o zaman. Oo. Kimler kutladı? Vallahi kutladılar ya. Bu arada ben şeye çok mutlu oldum. Ee, sizler gerçekten çok iyi kalpli insanlarsınız aslında. Hani bana kötü yorum atarken birçok şeyin farkına da varıp aslında hani e, gerçekten bir şeyleri olgunlukla karşılıyorsunuz ve bunun için sizlere de teşekkür etmek istiyorum. Bana eskiden kötü yorum atanlar da bugün e, özel günün, doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın yazmışlar. Yani eskiden kötü yorum atanlarınız da bunu yazmışsınız ve gerçekten bu beni çok mutlu etti. Zaten C F C ailem en büyük, en büyük, en büyük desteğimdi. Sizlerin yorumları falan beni çok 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 mutlu etti. Günlerdir ben çok mutluyum yani bu sizler sayesinde. Ela'cığım teşekkür ediyorum. Bir evlenme teklifi geldi, evet. Hemen parmağıma doğru alalım yüzüğü. <laughs> Çok güzelsin bal. <laughs> Senin ağzını yerim. Senin kalbin daha güzel. Özer teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar duştan çıktım yeni. Birazcık yüzüm falan kızarık olabilir. Birazcık kapatıcı sürdüm. Birazcık rimel, bir de parlatıcı sürdüm. Onun dışında e, fondöten süremedim. Çünkü rahatsız oluyorum artık. Kaç gündür yüzümde. Ay! Bu arada arkadaşlar son videomu beğendiniz mi? Nasıl olmuş? <laughs> Haberler çıkmış. Yapma öyle şeyler, yazma. Yazma kızım. Arkadaşlar yayından kimler kutladı bilmiyorum. Çünkü bakamadım TikTok'a günlerdir. E sadece WhatsApp'taki mesajlarıma baktım. WhatsApp'tan kutlayanları gördüm haliyle. Yayında kimler kutladı bilmiyorum. Hiç, e, şey yapmıyorum yani. Bence bilmiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar çöpleri bu tarafa doğru. İsra'cığım çok teşekkür ediyorum. Çöpleri bu tarafa doğru atacağım. Hediyelerimizi bu tarafa. Bir sürü hediye var ya. Kafayı yiyeceğim. Bu arada çok yankı yapmıyordur. Değil mi büyük ihtimal? Yapıyor mu çok yankı? Rahatsız oluyor musunuz? Doğum günün kutlu olsun Ceysi aşkım, çok teşekkür ediyorum ama bunu okumam için zaten herkes şu an doğum günün kutlu olsun iyi ki varsın yazıyor. E, ben zaten görüyorum, hepinizi hissediyorum ama bunu görmem için alarm kurmuşum. Ne olur bakar mısınız? Bu saatte yayın açayım diye alarm kurmuşum ama daha erken açtım. O kadar dakiyim yani. <laughs> Neyse. Ne diyordum ki unuttum. Heh. Fam sayfaları falan benim sizi fark etmem için sizler hediye atıyorsunuz ya, sizlerden atmamanızı istiyorum fam sayfaları. Çünkü ben şimdi şöyle bir şey hayal ediyorum arkadaşlar. Ee, belki de ailenizle bir sürtüşmeye giriyorsunuzdur. Hani bana hediye atmak için zorla kartı alıyorsunuzdur. Veya ne bileyim hani e, biriktirip harçlığınızdan bana hediye atıyorsunuzdur. Böyle şeylere gerçekten gerek yok. Hepinizi ikinci hesabımdan takip etmeye çalışıyorum. Bana destek olmak isteyen zaten hani beni izleyen büyük insanlar veya büyük yaşı olanlar, büyük insanlar dediğim büyük yaşta olan insanlar, destek olmak isteyenler zaten destek oluyor, burada hediye atıyorlar. Ama ben sizi fark edeyim diye arkadaşlar bana hediye atmayın. Fam sayfalarına falan ben hani böyle görünce şey oluyorum. Onları direkt onlar kafamda canlanıyor. Diyorum ki ben mesela eskiden Stardoll diye bir oyun vardı. Onu oynuyordum.
Ve böyle biriktiriyordum falan. Ee, arkadaşıma para veriyordum. O da ailesinin kartından Star Coins mi ne deniyordu onlara? Onları falan alıyordum. Yani aç falan <laughs> kalıyordum bir şey yapmak için. Siz de hediye atmayın. İkinci hesabımdan hepinizi ta- e, takip edip fark etmeye çalışıyorum zaten. Bu şekilde. Herkes iyi ki, iyi ki varsın yazıyor. İyi ki doğdun yazıyorlar. Ceren abla yayından gitmemi mi istiyorlar? Neden gitmeni istiyorlar? Bizi seven, destekleyen herkes, hatta izlemek isteyen diyeyim ya, eleştirmek bile isteyen kalabilir yani yayınımızda. Hiç arkadaşlar C F C'ye söylüyorum bu arada. Ee, farklı fan sayfaları da izliyorsa burada hani destek olmaya çalışıyorsa bizlere, onlara git falan yazmayın. Yani onlar bizi seviyorsa biz de onları seviyoruz, öyle diyeyim. Fark etmiyor. Ben kişiye göre şey ayırmıyorum. Yani siz, e, ben biriyle diyelim ki aram bozuk ama siz onun fan sayfasısınız diye ben size ayrım yapacak değilim. Beni de seviyorsunuzdur ama en çok onu desteklemek istiyorsunuz. Bu benim için sorun değil. Yani beni de sevebilirsiniz. Yani yorum yapabilirsiniz, eleştiri yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sadece e, benlik de bir sıkıntı değil bu. Yayınlarımı avukatımda vekaletnamem olduğu için izliyorlar yayınlarımı ve kötü yazılan yorumları, yayınları falan hepsini alıyorlar teker teker. Ee, bir soruşturma başlatıyorlar. O yüzden ailelerinize gitmesini istemem. Küfür olmadan e, saygılı bir şekilde yapabilirsiniz yani şeyinizi. Ih, açamıyorum. on altı bin altı yüz kişi olduk bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Doğum günü kızının yayında. Ay vallahi ben hiçbir şey böyle yıl, hiçbir yıl böyle kutlamadım biliyor musunuz doğum günümü arkadaşlar? İşte geçen yıl biraz böyle kutlamıştık. Ama onun dışında ben asla ya asla böyle bir şey yapmadım. Çok teşekkür ediyorum. Kurban oldum. Aşkım teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum ama az önce söylediğim şeyi hatırla. Star Gold, <laughs> Coin, Coins, ondan sonra aileyle kavga. Bak yine üzülüyorum. Yapma öyle şeyler. Ay açamıyorum. <laughs> Arkadaşlar yine bundan göndermişler. Pıtır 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 pıtır. Ih, açtım. Evet, bunun içinden acaba ne çıkacak şimdi? Bu arada şarkı açmamı isterseniz açmayalım bence. Benim sesimi dinleyin. Ben de sizlerin sözlerini dinleyeyim. Yazılarınızı. <laughs> Hayır arkadaşlar, annemle biz varız. <gasps> Oo. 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 Aman tanrım. Aa, ben eskiden şey sesini çok yapıyordum. Bak hiç. Allah, Allah seni be. Ya Rabbim Allah'ım bana, dünya bana karşı.
Ya ne olacak sanki dursanız? Ben cidden kafayı yiyeceğim şimdi. Ya bak nereye düş biliyor musun? Bak şimdi. Nereye düş biliyor musun? Bak şimdi. Şey var ya. Oraya. E. E. Ya! Bak kızardım. Bak sinirlendim. Bir dakika. Aa! Ya yeter! Bu ne? Bu ne çile? Allah Allah! Arkadaşlar ses iyi geliyor mu? Bu arada bağırdım. Pardon, kusura bakmayın ama birazcık sinirlendim. Çok sinirlendim. Allah Allah. Bak şimdi. Böyle güzel mi? Ya bunun nesi çıkmış ya? Bak kargo poşetlerine başladım. Ceren Yaldız sinir krizi geçiriyor. Evet. Bir kötü örnek daha. Evet, Ceren Yaldız yayında ışıkları şimdi öldürecek. Bak. Arkadaşlar bir saniye bekleyin, yapacağım. Of, kafayı yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, Ceren'in canlı yayın sonuna geldik. Diğer canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.